Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Çok heyecanlıyım. Ay, çok heyecanlıyım. Tık tık. Acaba kitap okuma yarışmasını kim kazanacak?
Ben de çok heyecanlıyım tak tak. Bence ben kazanacağım. <laughs> Ben kazanacağım. Kesin ben kazanacağım.
Tospik amca da kazanabilir. Çünkü o da çok kitap okuyor. Ya da zıp zıp kurbağa. Tonton tavşan da olabilir. Ya da belki bizim bilmediğimiz çok kitap okuyan başkaları da vardır ormanımızda.
Ben de varım. Ben olmaz mıyım? Haftada tam 5 sayfa kitap okuyorum.
Tık tık. Gerçekten doğru mu söylüyorsun? Yani haftada sadece 5 sayfa mı kitap okuyorsun?
Nasıl da şaşırdın? Ya gördün mü? Ne kadar fazla okuyorum. Seni bile şaşırttım.
Evet, şaşırdığın doğru ama çok okumana değil, az okumana şaşırdım arkadaşım.
Evet, az mı? Nasıl yani az? Tam 5 sayfa diyorum. Yoksa 5 satır mı anladın?
Hayır, ben doğru anladım ama anlaşılan sen yanlış anlamışsın. Bir hafta içinde 5 sayfa çok az arkadaşım. Daha fazla okumalısın. Kitap okumanın senin için ne kadar faydalı olduğunu bilmelisin. Ne kadar fazla kitap okursak o kadar düzgün konuşursun ve anlatılanları da çok güzel ve doğru anlarız arkadaşım. Yani kitap okumak çok ama çok ama çok faydalı.
Anladım. Daha çok okumaya çalışırım. Tak tak, bir şey merak ettim. Bak hala esniyorsun. Dün gece sen uyumadın mı? Sanki biraz uykun var. Baksana sürekli sürekli esniyorsun.
Sorma arkadaşım sorma. Dün gece yarışmayı düşünmekten uykum kaçtı.
Tak tak! Neden kovalamadın? Yoksa yakalayamadın mı? Uykun koşarak mı kaçtı? Yoksa uçtu da mı kaçtı? Pencereden mi gitti senin uykun?
Tık tıkcığım, canım arkadaşım, uykum gelmedi yani, gelmedi.
Niye sana gelmemiş ki uykun? Yoksa gelmeyi mi unutmuş? Ya da arkadaşıyla karşılaşmış da gelmemiş mi? Oysa ki birini bekletmek ne kadar kötü bir şey. Tak tak, uykun gelince haber ver, ben onunla biraz konuşayım. Sonuçta en sevdiğim arkadaşımı bekletmiş.
Şimdi geldi ama yine sen görmedin sanırım değil mi?
Hani nerede? Nereye geldi? Ben görmedim. Yoksa beni görünce kaçtı mı?
Azıcık daha konuşursan bir daha hiç ama hiç gelmeyecek.
Tamam sustum o zaman, ben konuşmuyorum. Tak tak.
Efendim?
Geldi mi? Ben hala göremiyorum.
Tık tık kim geldi mi?
Uykun tak tak uykun.
Yok, gelmedi. Sen yine beni anlamadın sanırım.
Nasıl anlamadım? Sen merak etme bak. Ben uykunla konuşacağım, tamam mı arkadaşım?
Yarışmanın heyecanını bile unuttum bak tık tık. Beni iyi dinle. Uykum kaçtı derken ben yarışma için heyecanlandığım için hiç uyuyamadım demek istedim. Yani kaçan ya da kovalayan kimse yok.
Tüh! Uykun meğer kaçmamış. Ben de o kadar suçladım. Ay, özür dilerim. Tak takın uykusu. Özür dilerim.
Tık tık.
Şaka yapıyorum tak tak. <laughs> Şaka şaka.
Peki peki, hadi ormandaki arkadaşlarımızı bekletmeyelim. Yarışmaya gidelim.
Ay evet, yarışmaya gidelim.
Yaşasın!
Kitaplar en sevdiğimiz.
Okudukça mutlu oluruz hepimiz.
Yarışmalar yapalım.
Sayfaları çoğaltalım.
Hadi, hadi arkadaşlar, biz kitap okuma yarışmasına gidiyoruz.
Eğer siz de kitap okumak isterseniz hadi bakalım herkes bir kitap açsın. Bakalım en fazla kim okuyacak?
Görüşürüz.
Görüşürüz.
La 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 la.
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.
Samanı saklarsak gelir mi zamanı? İnek mi bulup yemiş sakladığımız samanı? Damlaya damlaya göl mü olur? Damlaya damlaya sel mi olmuş? Tencere yuvarlanmış kapağını mı bulmuş? Tencerenin kapağı kayıp mı olmuş?
Tak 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 tık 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 tak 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 tık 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 tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık. Atasözleri ve deyimleri anlatacak tak tak tık tık.